Selamünaleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı çeyrek ünlünüz gene geldi. Gene güzel bir video ile karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı, videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı tabii ki unutmadığınızı biliyorum. Videomuza geçiyoruz. Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Alexi Yerkov, Yerhov ola her ne zıkkımsa içine çor çıksın. S-400'leri sattık kardeş. Parasını takır takır aldık. Artık mal sizin diyor. İster onunla plaja gidin, İster içinde patates taşıyın, ister üstüne makinalı tüfek koyup savaşa gidin. İsterseniz garajda saklayın. Bizi ilgilendirmez diyor. Bari oldu olacak, isterseniz Portekiz'e sokun da de tam olsun. Sen kimsin lan? Kimsin, adamı çıldırtma. Pardon. Kardeş kusura bakma ya. Biz böyle dombra mombra dinliyor ya. Böyle arada böyle arkadan rüzgarı alıyoruz, tamam mı? Böyle gaza geliyoruz. O arada böyle olur böyle şeyler, kusura bakma. Aktroller yazıyor ki bu kim lan böyle diyor. Bunu kesin diyor. İstenmeyen adam ilan edelim diyor. Bunu bitirelim diyor falan. Rusya'ya geri gönder lan oğlum, manyak mısınız? Ola adamların bir F-16'sını, F-33'ünü mü 31'ini mi düşürdük. O gün bugündür Portekiz'imiz yer görmedi lan. Şimdi bunu bir de istenmeyen adam ilan edip geri gönderirsek adamlar bizim osuruğumuzu gordegüm ederler. Olan oldu tamam ola baba 2,5 milyar dolar gitsin. İşin tuhaf tarafı şu. Putin Gorbagor'un uşağı bilmiyor muydu Amerika'nın, ABD'nin bize o S-400'leri kurdurmayacağını? Biliyordu. Bile bile sattı. Ya biz de bile bile aldık. Düşündürücü. CHP'li ve HDP'li milletvekillerinin vekillikleri düşürüldü. CHP'den Enis Berberoğlu, HDP'den Leyla Güven, Musa Farisoğulları. CHP'li Enis Berberoğlu bu MİT tırlarıyla ilgili işte yayınladı, ifşa etti diye bir ara gündeme gelmişti. Ondan dolayı oldu oldu dediler. HDP'ye de zaten terörist diyorlar. Beraber yürürken sorun yok. Çözüm süreci adı altında aynı masanın etrafında otururken sorun yok. HDP'lilerin oyunu alırken sorun yok. HDP'lilerin oyunu almazken sorun var. Bu sefer ne oluyor? Bunlar terörist oluyor. Bunların da vekillikleri düşürülüyor. Şimdi diyeceğim ki ya kardeşim, madem bu vekiller teröristi niye bu zamana kadar maaş almalarına falan müsaade ettiniz? Bana diyecekler ki aa ne olacak yani, sonuçta hemen her şey olmuyor bir anda. Sonuçta bu ülkede hukuk var adla. Yürü git, ne hukuku ne adaleti ya. Ne hukuku ne adaleti ya.
Ne oluyor? CHP'li milletvekilleri bu bir sivil darbedir Kılıçdaroğlu diyor. 20 Temmuz sivil darbesinin devamıdır falan filan. Mecliste protesto ediyoruz. Ne yapıyoruz? Meclisin bahçesinde bir o tarafa bir bu tarafa yürüyoruz, protesto ediyoruz. Ya 2016 yılında Kılıçdaroğlu sen demedin mi? Dokunulmazlıkların kaldırılması anayasal suç ama kabul edeceğiz. Niye kabul ettin? He? CHP'nin oylarıyla kabul edildi. AKP, MHP, CHP. Kimi alaşağı edecektin? HDP'yi mi alaşağı edecektin? Onu mu bekliyordun? Yani sıranın size geleceğini düşünmediniz ha? Siz Türkiye'de siyaset yapıyorsunuz. Türkiye'de siyaset yapıyorsunuz. AKP'nin geldiği durumu veya geleceği durumu düşünemediniz mi? 2016'da kalktınız buna evet dediniz. HDP'yi ortadan kaldırır ne de olsa. Hadi diyelim ki şeytanın avukatlığını yapıyorum. Kılıçdaroğlu şöyle düşündü. Dedi ki ulan zaten önümüzdeki seçimlerde AKP kaybeder. Dokunulmazlığı kaldırdık baba. Okey. Bunları alaşağı ederiz. Ne oldu? AKP seçimi kaybetmedi. AKP şimdi bir bir hepinizi alıyor. İşte zamanında yapmış olduğunuz bu hatadan dolayı şu anda acısını çekiyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki bu millete yapılmış bir... Hayır kardeşim, sen millete darbe yaptın. Siz o dokunulmazlıkların kaldırılmasına evet diyerek millete darbe yapmış oldunuz. Milletin sizi seçmesinin hiçbir hükmü kalmadı. Yani bunu çıkıp açıkla kardeşim. Biz burada hata yaptık. Zamanında HDP'ye bu yapılınca, bir bir bunlar hapse atılınca, zulüm görünce, işkence görünce sustunuz, sesinizi çıkarmadınız. Şimdi sıra size geldi. Bak, binlerce masum insanı hapse attılar. Binlerce masum insanı. Yetmedi. Önümüzdeki mahkemede sizi çıkartırız dediler. Ne yediği belirsiz avukatlar o masum insanların elinde avucunda ne varsa aldılar. Sonra da onları 6 yıl 7 yıl hapse mahkum ettiler. Sahip çıktınız mı? Çıkmadınız. Ya bu ülkede 17-25 Aralık yolsuzluk operasyonu yapıldı ya. Sayın Kılıçdaroğlu. Yolsuzluk operasyonu yapıldı. Polisler hırsızları yakaladı diye, hırsızlığı ortaya çıkardı, rüşveti ortaya çıkardı diye hapse atıldı. Sahip çıkmadınız. FETÖ'cü dediler, sustunuz. Yani bu çarkın içinde sizi de yutacaklar. Bu çark hepimizi yutacak. Bunu bilmiyor musun? Bunun farkında değil miydin? Bir bir hepimizi alacaklar kardeşim. Bunu hak ediyoruz biz. Düşündürücü.
AKP sözcüsü Ömerçelik, Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak üzerinden sürekli aile konusunu gündeme getiriyorlar. Kim aile konusunu gündeme getiriyorsa ahlaksızdır. Aile konusu siyaset dışıdır diyor. İyi de Sayın Ömerçelik, yani Berat Albayrak'ın çok güzel bir evliliği var. Şimdi bu aile konusu nereden çıktı? Hayrola, Berat Albayrak boşandı da haberimiz mi yok? Ne yani, karısını mı aldattı da aile konusu gündeme geldi? Bakın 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 karısını aldattı desinler. O da yok. Siz şimdi bu açıklamayı niye yaptınız? Ortada hiçbir şey yok. Yani bayram değil, seyran değil, kaynanan bize niye geldi? Siz niye bu açıklamayı yaptınız? Otomatikmen siz bu açıklamayı yaparak millete subliminal mesaj verdiniz. Şimdi millet kara kara düşünüyor. Allah'tan biz varız da ortamı topluyoruz. Ya <laughs> Berat Albayrak 2 yıla yakındır Trabzonspor'u arka taraftan yönetiyor. Trabzonspor Avrupa kupalarından men edildi. <laughs> Ekonomiyi yönetiyor. Ekonominin durumu ortada. Burası çok önemli diye diye <laughs> aldık başımızı, nereye gittiğimiz belli değil. Yani millete konuşacak bir şey kalmadı. Milletin de ağzı torba değil ki büzesin. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca Beyefendi AVM'lerde ve kapalı alanlarda 3 saatten fazla kalmayın diyor. Şimdi Sayın Bakanımız, sizin malum konumunuzdan dolayı bu zıkkımın kökü hastalığıyla aranız iyi galiba. Hani size bir şeyleri fısıldadılar. Acaba bu 3 saat öğleden önceki 3 saat mi? Hani öğleden sonraki 3 saat mi? Bari onu da söyleyin de hani tam net olarak bilgilenelim. Hadi diyelim ki AVM'lere gidenler 3 saat kuralına uysun. 3 saat AVM'de kalsın. Bu zıkkımın köküne yakalanmasın. Ya AVM'de çalışanlar ne olacak? Onlar kaç saat AVM'de kalıyor? He? Yoksa AVM çalışanlarına bu zıkkımın kökü hastalığı hiçbir şey yapmıyor. Orhan Baba gibi sen de bizdensin mi diyor? He? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? 3 saat, 3 saat. Sokağa çıkma yasağı gelmeyecekti. Aha şimdi de sokağa çıkma yasağı geliyor. Cumartesi, pazar sokağa çıkma yasağı var. Ne oldu? Zıkkımın kökü hastalığının önüne geçemediz. İkinci dalga geliyor. Ondan mı sokağa çıkma yasağı yapıyoruz? Yoksa biz bu sokağa çıkma yasağını çok sevdik. Ve Amerika'da da ortalık karışır. Ne olur ne olmaz. Türkiye'de de karıştırabilirler diye tedbir amaçlı mı sokağa çıkma yasağı yapıyoruz?
Düşündürücü. AKP'nin anayasa profesörü Burhan Kuzu Kuzu beyefendi uyuşturucu baronu Zindaşti'yi serbest bıraktırmak için hakimi arıyor. Bu ortaya çıkınca da neler ya, ben iyi niyetli bir Anadolu çocuğuyum. Ne yapalım, benden istekte bulunuyorlar. Ben de yapıyorum diyor. Kötü bir niyetim yok diyor. Ha işte o hakimin banka hesabında 966 bin TL para bulunmuş. Hakimi gözaltına almışlar. İşin tuhaf tarafı o dönem bir de bu ücretsiz izin yapmış. Peki bu parayı bunun hesabına kim niye yatırmış? Birileri vay be, devletimiz rüşvetten bile vergi almış. Ola bunun 34 bin TL'si nerede diyor, tepki gösteriyor. Başka birileri de vay efendim be, Burhan Kuzu da 34 bin TL aracı parası almış diyor. Bakın bu ne kadar üzücü. Ben tabii bunların hiçbirine katılmıyorum. Burhan ya böyle 34 bin TL'ye bu işi yapmaz Burhan. Hani yapılacaksa böyle bir iş, adam da böyle suçlu makinasıysa en az nereden baksan bir 500 binde ben alırım yani. Ama Burhan almaz. Burhan Kuzu almaz. Anadolu çocuğu. Temiz adam. Yani kıramıyor arkadaşlar. Şimdi makamından dolayı adam kıramıyor. İnsanlar geliyorlar. Yani sonuçta adam uyuşturucu baronu da olsa mağdur. Tamam mı? Kıramamış. Burhan nereden bilsin o adam suç makinası? Tabii canım. Düşündürücü. Gazeteci Metin Uca'ya Anadolu Ajansı'nı neden eleştirdin diye bir yıl hapis cezası vermişler. Evet arkadaşlar. 2018 24 Haziran'da yapılan Cumhurbaşkanlığı milletvekilliği seçimlerinden önce Anadolu Ajansı bir anket yayınlamıştı. İşte seçim sonucunu önceden vermişti. Seçim akşamında da bu sonuçlar çıkınca Metin Uca bir eleştiri tweet'i atmış. Vay efendim. Anadolu Ajansı'nın müdürü müymüş, müdür yardımcısı mıymış? Hemen dava açtırmışlar. Bir yıl hapis cezası. Yani <laughs> ve bunun altına geliyor birileri, bu cahil kesim, oley be, bitirin bunları, mahvedin diye destek veriyor. Demiyor ki ulan adam seçim sonucuna tamam eleştirmiş. Bir hafta önceki anketle bir hafta sonraki seçim sonucu aynı çıkmış. Adam bunu eleştirmiş. Adama bir yıl hapis cezası vermişler. Ya ben yarın aç kalsam, sesimi çıkarmak istesem bana nasıl bir ceza verirler diye düşünmesi gerekiyor ama önce makarnayı bırakması gerekiyor. Onu bırakması için de para olması lazım. Para yok. Para olmayınca bir tek makarnayı alıyor. Ulan bu nasıl iş ya? Düşündürücü.
Gazeteci Fatih Portakal'a kiremit cezası. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Gazeteci Fatih Portakal'ın eşinin ismini taşıyan çiftlikle ilgili sosyal medyada troller Fatih Portakal'ın çiftliğinde kaçak yapı var haberi yapılıyor. Ne oluyor? Ekipler hemen harekete geçiyor. Çiftliğe baskın yapılıyor ancak kaçak yapıya rastlanmıyor. Ekipler tam avucunu yalayacak. O sırada ne oluyor? Bakıyorlar ki dört tarafı açık bir garajın üstünde kiremit. Ola hazır geldik. Bunları aşağı indirttirme cezası veriliyor. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. <sighs> Ülke ülke değil, troll cenneti. Twitter'dan bir iftira atıyorsun. Herkesi harekete geçiriyorsun. Kimse doğrudur yanlıştır bakmıyor. Herkes bir kıvılcıma bakıyor. Düşündürücü. Cumhurbaşkanlığı yardımcısı Fuat Oktay terörden medet umanları ne milletimiz ne de tarih affetmeyecek diyor. Ya bu millet terörist başı Abdullah Öcalan'ın kardeşini TRT'ye çıkartanları affetmedi mi? He? Sayın Fuat Bey, kırmızı bültenle aranan Abdullah Öcalan'ın kardeşini TRT'ye çıkarttınız. Bu millet çıkartanları affetti, üzerine bir de gitti, oy verdi. Yetmedi. Çözüm süreci adı altında valilere operasyon yapmayın talimatı verdik diyenleri bu millet affetmedi mi? Hı? Üzerine bir de gidip oy vermedi mi? O operasyon yapılmayan teröristler doğuda yolların altına bomba döşemedi mi? O bombalar sonucunda askerlerimiz şehit olmadı mı? Milletimiz bunu da affetti. Değil mi? Ha demek ki milletimiz affediyor yani. Yani sen ne söylersen söyle. Bu hayat geçmez böyle. Seni sevmeyeceğim. Ha bu nereden çıktı? Düşündürücü. <laughs> Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola. Videomuzu beğendiniz mi? O zaman adamlar oraya beğen butonu koymuş. Bir zahmet ebele bir dokun da bir beğen da ölmüşlerin hayrına diyorum. Allah'a emanet olun.